Son koridora gidebiliriz. Ateş, tamam.
Türkiye'de görülen koronavirüs sonrası günlük hayatta en çok kullanılan kelimelerden birisi karantina. Dünya tarihi boyunca belirli zamanlarda çıkan salgınlar milyonlarca insanın ölümüne sebep olurken yayılan virüsün önüne tıbbi çarelerin yanı sıra karantina uygulamalarıyla da geçildi. Osmanlı döneminde de tehdit haline gelen bulaşıcı hastalıklarla İzmir'in Urla ilçesinde bulunan Karantina Adası'yla başa çıkılmıştı. bin sekiz yüz altmış beş yılında yapılan Karantina Adası'nın nasıl kullanıldığını Urla Karantina Adası Müdürü Turgut Yılmaz anlattı.
Ee, İzmir şehrine gelen yolcular e, birkaç gemileri birkaç yaşta demirliyor. Bugün yine hala demir sahası, karantina demir sahası bu bölgede. Bugün içinde söyleyeyim, o zamanlarda aynı. E, demirden sonra yolcular ve mürettebat kişisel eşyalarıyla beraber filikalarla kıyıya geliyorlar. Bu iskele ahşap önceki tarihlerde. Bu raylar da e, iskelenin sonuna kadar devam ediyor. Yolcular yürüyerek geliyorlar. Raylı sistemden yolcuların eşyaları içeri çekiliyor. Hep beraber e, binaya giriyorlar. Yolcular e, geldiklerinde içeri kadın erkek ayrı taraflara gidiyorlar bina içerisinde. E, ve eşyaları da ayrı bir yere gidiyor. E, ve duşa girmeden önce bir muayeneler yapılıyor yolcuların, her iki kadın ve erkek tarafların. E, hasta olduğu tespit edilen, dönemin başı hastalığı olduğu profilde ya da beyanda olduğu tespit edilen yolcular e, içeri duşlara alınmıyor. Onlar direkt tecrit ünitelerine alınıyor ada içerisindeki. Adanın tamamı üç yüz yirmi üç dönüm ve tamamı karantina kampüsü. Bununla ilgili yapılmış bir yer. Tecrit e, binaları ayrı, normal sağlıklı koğuşlar binaları ayrı. İlk fark edilen yolcular ne zaman fark edilirse o zaman ayırt ediliyor ama burası ilk kontrol yeri olduğu için burada fark edilenler direkt ayırt ediliyor ve içeri alınmıyor onlar, duşlara alınmıyorlar. Ve e, duşların yaklaşık yarım saatlik bir süreci var. Ve o içeride burası ilmi karantina yapan detaylı o etüv makinesi ya da o zamanki adıyla tebirhane, buharhane. E, onun da süresi yarım saat yaklaşık. Bütün o bavullar o buharhanede yüksek basınç ve ısıdan geçerek dezenfekte oluyor bütün eşyaları. Duşa giren yolcuların kıyafetleri de aynı şekilde e, o tebirhaneye gönderilip duş süresince onlar da dezenfekte ediliyor. Duş çıkışında tekrar da aynı kıyafetler yolculara giymek üzere veriliyor.
Yılmaz, buranın günümüzün beklentilerini karşılayabilecek altyapısı yok dedi.
Şimdi tabii günümüzde de insanların şimdi bu e, karantina adası ile ilgili hani her yıl on bine yakın ziyaretçimiz oluyor. Burasını ziyaret ediyorlar. Müze olmamasına rağmen e, ve müze yapmakla ilgili uğraşımız var. Ancak ziyaretçimiz var fazla sayıda. E, şu anda insanlar işte burası tekrar kullanılabilir mi kafalarında soruları var. Karantina için kullanılabilir mi düşünceleri var. E, bu bina yüz elli yıllık bina ve adada da bununla beraber e, toplam on beş taşınmaz bina korunması gereken kültür olarak tescil edilmiş binalar ve bunlar yüz elli yıllık.
Günümüzde bir karantina hizmeti vermelerinin teknik olarak imkanı yok bir kere. Hani hem e, gelecek misafirlerin ya da yolcuların e, konaklayacakları yer alanı bir kere alan yok. Sadece bir eğitim merkezimiz var. Oranın da kapasitesi çok düşük. elli altmış yatak kapasitesi var sadece. E, onun da kapasitesi yetersiz. Haliyle günümüzde böyle bir, bir insanların kafasında bu beklenti var ama bunu karşılayacak bir burada altyapı yok. Burasını Türkiye Hudut ve Sahilleri Sağlık Genel Müdürlüğümüz restorasyon sürecini iki bin on sekiz yılında başlattığı proje aşamasını geçtiğimiz Ekim ayında bitirdik. Normal e, ihale aşamasına bu yıl girdik. Yapacağız ihalesini ve bu gördüğümüz binayı şu anda da zaten dünyada karantina ile ilgili tarihi değeri olan karantina binalarıyla ilgili sayılı binalardan birisi artık burası. Ve müze yapmakla ilgili bakanlığımızın e, bir planı var.